Merhabalar, sağlıklı günler dilerim. Bildiğiniz üzere kalın bağırsak kanseriyle ağırlıklı olarak uğraşıyorum ve kalın bağırsak kanserlerinde çoğu kemoterapi 48 saat vücuda zerk edilmeyi gerektirir. Koldan 48 saat serum akması gerekir. Bunu nasıl yapabiliriz? Bunu yapmanın birinci yolu, hepimiz tahmin ederiz ki hastayı hastaneye yatırırsınız, kolundan 48 saat serum verilir. Bunu yapmanın ikinci yolu ise hastaya sağ köprücük kemiğinin, genellikle sağ olur, solda olabilir, hemen altına bir suni damar takılması şeklindedir. Cilt dışında bir şey yoktur, cildin altına takılır, üstünde cilt var. Bu takılan suni damar yıllarca kalabilir, öyle tek kullanımlık falan değildir. Dışarıdan bakıldığında sadece hafif bir kabarıklık olarak görebilirsiniz. Bu suni damar en önemli görevi hastanın hastaneye yatmasına gerek kalmadan ayaktan tedavi almasını sağlamak ve her seferinde kolundan hastanın hemşirenin damar yolu aramadan tedavisini verebilmesini sağlar. Hastaneye hastanın yatması elzem değilse istemiyoruz. Çünkü enfeksiyon kaynağıdır hastaneler. Dünyanın en iyi hastanelerinde bile enfeksiyon olur. Çünkü Türk ailesinin evi temizdir. Hiçbirimiz evimize ayakkabıyla girmeyiz ama hastanede binlerce insan var. Ayakkabılarıyla, kirli elleriyle sağa sola dokunuyor. Hasta mikrop kapabilir. İkincisi, her seferinde yatmak, uykusuzluk, yemek düzeninin bozulması, kabızlık, bunlar ayrı bir sorundur. Bundan daha önemli bir sorun var. Hasta gelir, kanları uygundur, muayenesi uygundur. Hocam bizi yatırın der. O sırada boş yatak olmayabilir. Bu kamuda da özelde de aynı şekilde. Hasta yatak açılana kadar beklemesi gerekir. Bu çok da arzu ettiğimiz bir durum değildir. Bundan dolayı port kateter takılması kolon kanserli hastalarda rasyoneldir, mantıklıdır. Mecbur musunuz? Hayır, değilsiniz. Hastalarımıza biz şunu anlatıyoruz. İsterseniz her seferinde yatarak alabilirsiniz. Ne kadar sürede bir? Kolon kanserinde biz kemoterapiyi 14 günde bir veriyoruz. Yani 2 gün serum alıyor, 12 gün ilaçsız dönemi oluyor. Her seferinde 2 gün hastanede yatabilirsiniz ya da hastaneye gelirsiniz, port kateterinize serumunuz takılır ve eve gönderilirsiniz. 48 saat sonra gelirsiniz, serum çıkarılır ve tedavinizi almış olursunuz.
Hastaneye geldiği zaman hemşire hanım serumu taktıktan sonra üstüne bir pamuk gazlı bez yapıştırıyor ve orayı tespit ediyor iğneyi. Serumun setinin ucunda da biberon gibi, biberon şişesinden biraz daha küçük, içerisinde ilaç olan pompa dediğimiz basit plastik bir materyal var. Hasta bunu isterse cebine koyabiliyor, isterse ipi var, boynuna asabiliyor. Ve tedavi yavaş yavaş 48 saat buradan veriliyor ve böylece hastaneye yatmadan tedavisini alabiliyor. Hemen ilk uygulamada karar vermeniz mi gerekiyor? Hayır. Kimi hasta ikincisinde karar veriyor, kimi hasta üçüncüsünde karar veriyor. Yani kendinizi şartlamayın hemen şu an karar vermem gerekiyor diye. Peki bu güzel bir şey gibi duruyor da riskleri var mı acaba? Bir takım riskleri var. Bunlar nedir? Tıkanabilir, enfeksiyon gelişebilir orada. Bir de port takılırken içeriye hava kaçabilir. Peki bunlar varsa hiç risk almayalım, biz yatarak alalım sorusuna şöyle bir cevapla cevap vermek lazım. Bunlar yüksek midir? Yani sık görülen bir şey midir? Hayır, bunlar sık görülen komplikasyonlar değildir. Seyrek gördüğümüz, nadir gördüğümüz komplikasyonlardır. Ama tabii ki taktırıp taktırmamak hastanın takdiridir. Biz de ona saygı duyarız ama bilgilendirmek bizim görevimizdir. Peki siz ne öneriyorsunuz hastalarınıza diye soracak olursanız, genç, genel durumu iyi hastalara eğer kabul ediyorsa ilk tedavisinde port taktırıp ayaktan almasını öneriyorum. Ama eğer hastanın yaş faktörü varsa, yandaş hastalıkları varsa, yüksek tansiyon, şeker hastalığı, kalp hastalığı, genel durumu biraz daha yorgunsa, o zaman ilk ilacını hiç değilse hastanede almasını istiyorum. Gözünüzün önünde almasını istiyorum. Ama bu hekimden hekime farklılıklar gösterebilir. Benim düşüncem, kendi yaklaşımım bu şekilde. Port takılması pratik oluyor. Hasta ayaktan tedavisi gecikmeden alabiliyor. Bu bağlamda takılmasını öneriyoruz ama taktırıp taktırmamak tabii ki hastanın kendi kararına kalıyor. Hepinize sağlıklı günler dilerim.